Merhabalar. Bugün gerçekten benim hoşuma giden bir amaçla oluşturulan bir projeye katkıda bulunma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Hayvan sevgisi çok tartışılıyor, işte hayvanseverlik çok tartışılıyor. Ben bugün biraz da geçmişten yola çıkarak hayvanseverlik meselesinin aslında insanın doğasında olması gerektiği düşüncemi biraz detaylandıracağım. 1 yaşından 16 yaşına kadar Kars'ta büyüdüm. 16 yaşından 20 yaşına kadar her yaz Kars'a gidip orada yaşadım. Yani şu 50 yıla yakın ömrümün ilk 20 yılını Kars'ta uçsuz bucaksız ovalarda, platolarda geçiren biri olarak konuşuyorum. Herhangi bir hazırlık da yapmadım bu konuşma için. Doğaçlama bir şekilde anlatmak istiyorum. Bir kere şunu söyleyeyim. Çocukken bir ismim vardı, lakabım vardı. İt otaran derlerdi. Bizde köpeğe it derler. Bir kere onu söyleyeyim. Yani bunu olumsuz anlamda algılamanızı da istemem. Biraz yöresel bir dil olarak düşünün. İt otaran demek de otlatma fiilinden geliyor. İtleri otlatan kişi. Çünkü sürekli beslediğim yavru köpeklerle birlikte dolaşırdım. Sağa sola gittiğimde o köpekler yanımda olurdu. Hiç ayrılmazdım ve çok severdim. Belki de en iyi arkadaşlarım onlardı. Çocuklar oyunlar oynarken, bilye vesaire gibi, aşık gibi yöresel oyunlar oynarken ben köpeklerle koşturmayı tercih ederdim. En büyük zevkim çocukken otları, hayvanlar için kışlık ot yığınlarımız olurdu, taya dediğimiz. Tayada oluşan seki üzerine sırt üstü uzanıp gökyüzünden geçen bulutları izlemekti ve bunu yaparken de hep yanımda köpeklerim olurdu. Bazıları bana yaslanırdı, bazılarına ben başımı yaslardım ve saatlerce o otun üzerinde sırt üstü yatıp gökyüzünü, bulutların hareketlerini izlerdik, bulutları şekillere benzetirdik. Böyle bir hayatımızın içinde olma durumu vardı. Bu sadece köpekler için de geçerli değil. Kediye pişik derdik mesela. Kedi hayatımızın hep bir parçasıydı. Kentli işi gibi gözükür kedi beslemek. Halbuki taşrada kedi evin içindedir. Köpekler çok eve giremez. Ama kedi hep evin içindedir ve evin bireylerinden biridir. Ve yemek masasında insanlar ne yerse kediler de o evde onu yerler. Öyle bir besleme tarzı vardır. Hayatımızın bir parçasıdırlar.
Biz tabii hani çok pastoral bir hayat yaşadığımızı da söyleyebilirim taşrada. Sadece kediler, köpekler değil, kuşlar da hayatımızın bir parçasıdır. Tavuklar da hayatımızın bir parçasıdır. Kazlar da ve inekler de, koyunlar da, keçiler de hayatımızın bir parçasıdır. Çocukluğumdan kalma bir fotoğraf var. O fotoğrafta mandalarımız da vardı ama sonradan ne yazık ki bizim yaşadığımız topraklarda kayboldu gitti. Şöyle bir anımı anlatmak istiyorum. Bunu geçenlerde gazetede de yazdım. Aslında ne kadar önemli olduğunu, o hayvanların hayatımızdaki yerinin ne kadar kıymetli olduğunu anlatmak açısından benim yaşamımdan bir kesit sunmak istiyorum. Bizim bir yaylamız var. Böyle uçsuz bucaksız topraklar. Kısır Dağı'nın eteklerinde gerçekten 5-6 köyün sığabileceği kadar geniş topraklar. Orada da bir ağıl var, Çerkez ağılı. O ağılın üzerine çıkamıyoruz biz. Çocukken çıkamıyorduk çünkü şöyle bir efsane vardı. O ağılın üzerine çıkarsanız kısır olursunuz. Çünkü geçmişte bir çoban koyunlarıyla birlikte o ağılın üst taraflarına çıkmış ve döndüklerinde ne çobanın çocuğu olmuş ne o sürünün kuzuları, keçileri olmuş. Böyle bir efsane var. Ben oralarda dolaşırken, mantar toplarken bir böyle acı acı bir buzağı sesi duymuştum. Ve ses ağılın üstünden geliyordu. Dayanamadım. Bir taraftan kısır kalma korkusu, ne olduğunu bile bilmiyorsun kısır kalmanın. Bir taraftan da o acı acı gelen ses. Gidip o buzağı bulmuştum kayaların arasında ve ayağının kayaya sıkıştığını, çıkamadığını fark etmiştim. Çok uzun uğraşlarla böyle kayaları bile hani yerinden oynatarak ayağını kurtarmayı başarmıştım. Elimde kendimi korumak için kullandığım bir sopa vardı. Onu ikiye kırıp ayakkabımın bağcığıyla o kayanın arasında sıkışan ayağı sağlama almıştım, sarmıştım. Ve yaklaşık 4-5 kilometrelik yolu, dağdan yaylaya kadar olan yolu, o buzağı bazen kucağımda bazen omzumda götürmüştüm. Hatta götürürken bakmıştım erkek mi dişi mi diye, çünkü erkek olduğunda omzuma işemesi gibi bir risk de vardı. Dişi olması beni rahatlatmıştı ve uzun bir bölümünü o yolun omzumda götürerek taşımıştım. Ve o buzağıyla müthiş bir bağ kurmuştum.
İşte ilk başlarda işte sütle, tasın içine süt koyarak beslemiştim. Daha sonra ekmek vererek beslemiştim. Ben nereye gitsem o da peşimden geliyordu. Hatta yaylada sadece bizim insanların yaşadığı eve bile giriyordu. Aradan zaman geçti, büyüdü. Devasa bir inek oldu. Ama beni takip etmeyi bırakmadı. Hatta eve girmeyi de bırakmadı. Bizim yayla zamanlarında yaklaşık 3 ay yaylada kalınır. En büyük gürültü o ineğin eve girmesi ve evde işte ekmek teknesinden ekmek yemeye çalışması renklendirirdi hayatımızı. Ve adı da Deniz'in ineğine kalmıştı. Yani Deniz'in ineği gel, Deniz'in ineği git demeye başlamışlardı. Ben sonra üniversiteye başladım. Ve yazları tekrar Kars'a gitmeye başladım. Sonra şunu fark ettim. Bizim ahırdaki bütün işte buzağlar, düve dedikleri daha büyük olanları, inekler vesaire hepsi o Deniz'in ineği ismini verdikleri ineğin çocukları, torunlarıydı. Yani sonuçta şunu görmüştüm. Bir buzağı, bir kayanın üzerine ayağı sıkışmış bir buzağı, bir ailenin geçimini sağlayan hayvanların tamamının kaynağı olmuştu. Ve işte bereket sözcüğü bende hep o hikayeyi çağrıştırır. Bereketli olsun denildiğinde hep o buzağı hatırlarım. Bir buzağdan işte yaklaşık 20 ineklik bir sürüye dönüşmesine anımsarım. Ve bizim orada bir gelenek vardır. Böyle yoldan geçerken biri inek sağıyorsa ona bereketli olsun denir. Ya da çalışıyorsa kolay gelsin denir. Kolay gelsin demiyorsanız hor görülürsünüz. Bereketli olsun demiyorsanız yanlarından geçerken hor görülürsünüz. İşte bunun neden bu kadar kıymetli olduğunu, bereketli olsun temennisinin neden bu kadar kıymetli olduğunu ben o buzağı üzerinden görmüştüm. Ve hayatın kaynağının onlar olduğuna inanmaya başlamıştım. Bugün de bu hayvan meselesine öyle bakıyorum. Bazen işte biraz önce buraya gelirken de yolda 3-4 büyük köpek görmüştüm ve bir hanımefendi kendi köpeğini gezdirirken onlardan şikayet ediyordu. Ne işleri var burada, belediye götürmüyor bunları vesaire gibi şeyler söyledi. Dedim ki belki onlar da bize bunların burada ne işi var diye soruyordur. Belki de biz onların habitatına gelip çökmüşüz. Onların yaşam alanını biz daraltmışız. Bir de böyle bakın dedim. Önce pek anlamadı ama sonra evinde köpek besleyen biri olarak beni anlayacağını düşündüm. Hayvan meselesine böyle bakmak lazım. Hepimiz bu doğanın bir parçasıyız. Birlikte yaşamak zorundayız. Bu bir döngü.
Bu döngünün dengesini bozarsak yaşamın dengesini bozarız. Hayvanlarla insanlar arasındaki ilişkinin bu ayaklar üzerine kurulması lazım. Ne yazık ki bunu çoğu zaman görmezden geliyoruz ve hayvanlara hayatı dar ediyoruz. Benim en büyük temennim gerek büyük kentlerde gerek taşrada bu birlikte yaşamın koşullarının hazırlanmasıdır. Onun için de hayvanları eziyet edenlerin, hayvanlara kötü davrananların insanlara eziyet etmiş gibi, insanlara kötü davranmış gibi, insanlara karşı suç işlemiş gibi muamele görmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'nin ciddi bir hayvan hakları yasasına ihtiyacı var. Bu yasanın da bir an önce çıkmasını temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Sağ olun.